Arkadaşlar bugün konumunda bir çocukla birlikte geldik. Onu evi sahipledi. Artık benimle çocuğa Burak 4899 artık benimle. Baksana çok uslu. Artık benimle. Evet abi. Neyse. Allah Allah. Neyse birazcık asansöre gideyim. Tamam. Baksana arkadaşlar camdan. Ha? Gel bakalım Titan kamera. Gördüm. Şu zile bas. Allah Allah. Neyse geleyim. Hey kameraman. Kameraman gelsene. Birazcık yemek yemeyeyim. Ne istiyorsun? Bilmiyorum ki. Yemek mi istiyorsun? Evet. Baksana arkadaşlar çok iyi bir titan kameraman geldi ki onu aldı benimle. Ver. Dur. Teşekkür ederim abi. En sevdiğim elma. Çünkü sağlıklı yes. Çünkü sağlıklı ye ki. Çünkü büyüse ve daha çok akkurate titan kameraman olsun. Gerçekten abi. Evet. Birazcık asansöre geleceğim. Sen de gelmek ister misin? Yok. Ben birazcık oturayım. İyi sen bilirsin. Bak iyi değil de. Efendim o Titan TV ben. Şu butonu basıyorsun ya ondan sonra çıkıyorsun tamam mı? Tamam abi anladım. Hadi bay bay. Gerçekten bu çocuğu çok sevindim ya. Arkadaşlar sakın beni dinleyin. Ben şu çocuktan şuraya aldım ya onu fark etmeden beni evime getirdi. Siz like edin abone olun. Titan kameraman. Efendim. Benimle ister misin kalmak? İsterim abi. İzleyin şimdi. Böyle karakterli şeyler vardı ya. Böyle be ben anlamam ki. Olmaz ama Titan kameraman birazcık benimle kal ya. Arkadaşım yok benim. Doğru benim. Sen hemen ben de asansöre giderim. Bak burası. Ha anladım. Nasıl çıkacağını biliyorum. Kalmak ister misin? Bak yataklar var. Ondan sonra banyo var. Ondan sonra bir tane daha altta yatak var. Olur ben çok sevdim seni. Titan TV mi? Sağ olsun. Sağ olsun. Bana zahmet olduğu için teşekkür ederim.
Ana kameraman Titan kaldı orada. Bir dakika geliyorum. Ben Titan kameramanı çok sevdim. Hey kanka efendim şuraya gel tamam mı? Tamam ben basıyorum. Bak indik. Ya Titan kameraman neden orada? Sana söyledim ya butonu bas Allah Allah. Ne bileyim abi. Neyse ya ben sana geleyim. Tamam. Gel ama. Gel oğlum. Oğlum sen böyle. Sen burada ben indim. Ya arkadaşlar Titan kameraman neden gelmedi ya? Orada kaldı. Abi inemiyorum. Neyse. Birazcık şuradan neyse dışarı çıkayım. Neyse birazcık bir televizyon izleyeyim ya. Ben bir televizyon kafaya arkadaşlar. Birazcık Survivor izleyeyim ya. Of. Arkadaşlar bir videonun daha sonra bitmeyecek. Ondan sonra Titan kameraman siz de yorumlarda yazın. Titan kameraman kalsın mı? Yorumlara yazınız. Evet diyenler. Yorumlara evet yazsın, hayır diyenler hayır yazsın. Sizlerine kalp bırakacağım. Abi efendim. Gelsene bir şey konuşacağım. Bekle oğlum. Ne oldu? Sana bir şey söyleyeceğim. Bir istiyor mu? Çok güzel bir iş valla. Sonra şşt. Burada bir kız var gördün mü kameraman? Aa evet gördüm. Asansöre gir tamam mı? Tamam. Merak etme iniyoruz. İndik. Allah kız nerede geldi? Hayırdır kız beni evime iyi zannetti. Ha. Aa. Allah Allah bu ne be kızı biri evime girdi arkadaşlar ya bu yabancı sadece Titan'la gelebilir. Gel oğlum. Bu ne be peki kaldırdı. Titan kameraman. Titan kameraman neredesin? Allah Allah Titan kameraman. <gasps> Titan kameraman. Allahu Ekber. Ne yaptım ben ya? Onu eve gelmek istedim. Allah.
Eyvah. Ne yaptım ben ya? Onu yanlışlıkla eve yasaklamadım ki alt tarafı benimle görecekti. Titan kameraman nerede ya? Onu özledim ya. Nerede bu Titan kameraman ya? Neyse arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Titan kameraman yanlışlıkla gitti. Bu ne be? Aa, kameraman geldikçe Titan kameraman gördüm. Vallahi onu gitmedi. Hey Titan kameraman. Hello. Merhaba abi. Hadi gel içeri girelim. Doğru. Hadi girelim. Çok özür dilerim seni. Çok, çok özür dilerim Titan kameraman. Yanlışlıkla eve gitmeye bir evine git diye bastım da özür dilerim. Öyle diyor abi. Geri de geldim zaten. Her neyse arkadaşlar, Titan kameraman eve geldi. Mutluyum artık. Sizlere video sonuna erdik. Bay bay bay.